Hepsini derhal yok et.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Biri daha öldü.
İntikam. Düşman katledildi.
İşte bana yapılanları
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
10 yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim. Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım. Biri daha öldü.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Katledildin. Düşman katledildi.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok. Biri daha
Düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. 2'de 2.
Kendini kolla.
Kana susamış. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Biri daha öl. Bir savaşçı asla unutmaz.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
10 yıldır kılıcı tam da bu an.
Ezip geçti. Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Gücümü gösterememiştim bile. Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Biri daha öl.
Bir düşmanı katletti. Buraya kadar. 2'de 2. 2'de 2.
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Bir kuleyi yıktın.
Kendini kolla.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Düşman katledildi.
Biri daha öl.
Düşman katledildi. 2'de 2. Seri katil. 2'de 2.
Rakip katledildi.
Hepsini derhal yok et.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Altında berabereyiz.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bir savaşçı biri daha öldü.
İntikam. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman 3'te 3 attı.
Daha tüm gücümü gösterememiştim bile.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Daha
Bir düşmanı katlettin.
10 yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim. Kendini kolla.
İnfaz edildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Biri daha öldü.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Geri çekil. Seri katil.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Buraya kadar. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 at. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Biri daha öldü.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
10 yıldır kalıcı tam da bu an.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi.
Kendini kolla. Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Düşman katledildi. 2'de 2. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Takım arkadaşın katledildi.
Gösterememiştim bile.
Düşman katledildi. Düşman seri katile 2'de 2. Düşman 2'de 2 attı.
Bir savaşçı asla unutmaz. Biri daha öldü.
Buraya kadar. Düşman kulenin saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Takımın bir kule takım arkadaşın katledildi.
Biri daha öldü.
Kana susamış. Buraya kadar. Saldır. Düşman katledildi. Saldır. Düşman katledildi. Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Kendini kolla.
Kana susamış.
Biri daha öldü.
Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktın. Buraya kadar. Saldır. Düşman katledildi.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok. Biri daha öldü.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Geri çekil.
Kendini kolla. 10 yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Bir savaşçı biri daha öldü.
Bir düşmanı katlettin. 3'te 3. Buraya kadar. Saldır.
Bana yapılanları unutmadım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Rakip katledildi.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Saldır! Geri çekil.
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
10 yıldır kılıcı tam da bu an biri daha
Geri çekil. Seri katil. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Tüm gücümü gösteriyor.
Saldır! Düşman katledildi.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Toplan! Saldır!
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Saldır! 2'de 2. Saldır! Düşman katledildi. Zafer!